Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte, kardeşimle birlikte Kafa Topu 2 oynuyoruz.
Bir de sizleri çok seviyoruz arkadaşlar. Ben Emir buradan, Kerem abimin kardeşi.
Evet. Şimdi bu şeye hiç para yatırmadım. Şimdi ilk önce size hesabımı göstereceğim. Ondan sonra kardeşimle bir maç atıp videoyu tamamlayacağım arkadaşlar. Çok kötü şeyler geliyor. İlk önce karakter kısmına girdiğimizde 4 adet efsanevim var benim. Neon Robot, Şimşek Kral, Süvari, de Gizemli Ninja var. Hemen şunu burada yükseltelim. Ona gerek yok. Forma bunlar var ama sosisi daha çok sevdim ben. İkisi aynı veriyor. Krampon nadir. Şapka efsanevi var şu. Gözlük de efsanevi. Kuyruk nadir. Hesabım böyle. 153 elmas, 30.000 altınım var. Şöyle benim takımım Brothers Media. Eğer benimle aynı takımda olanlar varsa yazabilir. Tamamdır. Şimdi kardeşime isteği gönderelim. Meydan oku dedim. Kardeşimin de kötü değil hesabı. Yani onun da güzel. Onun 5-6 tane efsanevi karakteri var. Ama benim gibi efsanevi aksesuarları yok onun.
Var.
Yani varsa eşit vardır. Şimdi arkadaşlar çok basit oynuyor gibi gelebiliriz ama şu an videonun heyecanıyla oynayamıyorum. Bir de kasıyor birazcık. Top kayboldu.
Ben kaybettim.
Ya topu kaybetti. Oğlum ne yapıyor?
Oradan golü var.
Arkadaşlar yenilgi almak istemem burada.
Topu yavaşça yuvarlıyor. Yerden gol arıyor.
Aa ben şu an biliyorum. Oğlum ben kötü şeyim de miyim, bu ne? Emir gif atma lan.
Senin ayarlamıyorum.
Golü rakip kaleye atması.
Oğlum niye zıplamıyorsun? Arkadaşlar birazcık deli benim. Bir de VS atmak isteyenler için ismim yukarıda. Kardeşler için kardeşimin ismi de orada arkadaşlar. VS atmak isterseniz adınızı yorumlara yazın. Bir de arkadaşlık isteği gönderin yeterli.
Temizledi.
Evet arkadaşlar, şu an 2 gol önde gidiyoruz.
Üstten gol peşinde.
Sen ciddi olamaz.
Şansını kafayla denedi. Top direğe çarptı.
Hop şöyle girmesin.
Ah! Arkadaşlar biz öyle dondurma mondurma. Bunlar hep bazı botlar hep güç kullanıyor. Biz kullanmayız tabii ki.
Peşin yuvarlak direğe takıldı.
O botlardan bende olabilir mi acaba?
Sen de mi kullanıyorsun lan?
Kullanıyorum tabii.
Sürekli 90'ı görüyor.
Kullanamam mı?
Maç çok hareketli.
Özel güç kullanmak yasak mı?
Bot oğlum, bot işi.
Topu direğin dibine doğru gönderiyor.
Arkadaşlar ben şu an formumda değilim. Bu ne?
Güçler tükenmeden kimin kazanacağını
Bak az daha özel güç kullanacaktım ha.
Kullan, kullan.
Kullanmayacağım ama bot olur.
kafasıyla vurdu.
Tabii senin özel güçlerin daha kötü değil mi?
Hayır, buzlama bir de karakterini yok etme var. Arkadaşlar bu eşeğin daha fazla, daha güzel özel güçleri var.
Resmen göğsünü siper ediyor.
Oğlum daha 150 saniye var. Neyin önde havası yapıyorum bana?
Güzel bir kafa vuruşu.
Belki gol atamayacağım.
Belki sen de atamayacaksın.
Deniyor ve yine kurtardı.
Tamam, belki ben atamayacağım. İkimiz de atamazsak ben yenerim yine.
Harika kurtarışlar yapıyor.
Hayır. Aa evet lan, bu yani.
Hop ben arkadan geldim şöyle. Hiç müsaade.
Arkadaş.
Ağlarla buluştu sayın seyirciler.
Müsaade alalım biz.
Arkadaşlar biraz kas.
Benim bir tane daha aynı süper gücü aldım da.
Arkadaşlar kasıyor olabilir. O yüzden çok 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 özür dileriz.
Topu sürerek ilerliyor. Havadan vurdu.
Ya ben niye yerden vurdum ya?
Ben biliyordum yerden vuracağını.
Kafasıyla topu
Beni çok iyi tanıyor. Kaç kere maç yaptık. Hırtoğlu hırtoyla.
gitti.
<laughs> Sırf oldu sensin bak. Konuşturma, açtırma beni ağzını.
Daha 5 dakika oldu. Bence bir el daha atabiliriz.
Ceza sahasına doğru.
Her videomuz 15 dakika olmasın oğlum ya.
Olsun, ne olacak? 10 dakikalık da olabilir.
Kararlı. Müthiş oynuyor. Alttan vuramadı. Top
Aynen 10 dakikalık, 9 dakikalık falan da olabilir. Ya, doğru söylüyorsun.
kaleye baktı ve şut çıkardı.
Hem 15 dakika.
25 dakika falan gerekiyor.
Top kalenin oldukça üstüne düştü.
Olmuyor işte, izin istiyor. İzini de annemin TC e-posta falan istiyor. Yani benim bildiğim öyle, daha önceden öyle yapmıştım ben.
Kafa vuruşu geldi.
20, 15 dakikayı geçmek için o gerekiyor. O izinler falan gerekiyor. Biz de o izini kendi veremeyeceğimiz için, ebeveyn olmadığımız için maksimum 15 dakika.
Golü üstten arıyor.
Aa, ne oldu?
Ama zaten biz 15 dakikayı geçecek videolar yapmıyoruz ki. Öyle yarım saatlik falan hiç gerek yok bence. Zaman
Arkadaşlar böyle konuşuyor da.
harbiden ya. Ben maça odaklanamadım.
Rakip Kaleye atması gerek. Havadan vurdu.
Bak ne diyor? Golü rakip kaleye atması gerek. Ben kendi kaleme mi atıyorum? Ya? Hırt olur.
Üstten gol peşinde.
Sence?
İşte gol. İşte gol.
3 gol şansım var.
Sürekli 90'ı görüyor. Maçta şimdi son 45 saniye.
Hayır. Bom, hayır.
Arkadaşlar son 2 gol.
Topu direğin dibine doğru gönderiyor. Bu fark kapanabilir.
Kapanamaz birader.
Gitti. Kafayla şut çıkardı. Maçta yavaş yavaş
Bak bak bak. Kendi kalesine nasıl.
Kendi kaleme. Bir de diyor ki ben kendi kaleme gol atmıyorum.
Şimdi maç. Hayır ben öyle bir şey söylemedim.
ayağının içiyle vurdu. Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Birileri havalandırdı.
Arkadaşlar demedim ben az önce kendi kaleme gol mü atıyorum?
Hayır.
Aga
Aa evet demiştim, hatırladım. Hakem söylemişti.
hakem kendi kalene gol atıyor diye dediğimde.
Üstten gol peşinde.
Hadi lan bir gol arkadaşlar. Artık bot olacağız. Hayır.
Yes!
Hayır.
Dikkatli olmalı, beraberlik Gözler artık hakemde.
Hırt oğlu hırt seni. Yes, işte bu.
Harika bir maç izliyor.
Altın gol.
Hadi canım.
Kafayla topu uzaklaştırdı. Şansını
Yes! Evet ben kazandım arkadaşlar.
Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar yapacak bir şey yok. Kardeşim kazandı. Şu an zıppır gibi koltuklarda tekmeliyor koltukları.
Woohoo!
Yapacak bir şey yok.
Aa! İşte bu. Yeah! Yeah!
Yapacak bir şey yok.
Hadi gel bir maç daha.
Bekle, karakter değişti. Ama arkadaşlar aralarında bak bu 24-0 şurada. Şurada. Bu 21-8. 28. Bu da 20 nokta, en yüksek bu. Niye o anlamadım. Şimdi ne yapabilirim? Sen bana gönder.
Yo ben ne göndereyim? Ben günlük hediye paketi açacağım. Hayırdır?
Gönderdim.
Ben şimdi gelemem. Günlük hediye paketi açıyorum.
3000 taraftarım falan var işte.
Abartma lan.
3000, evet 3874. Öyle.
Allah ben ne buldum?
Arkadaşlar bu videoyu kapattıktan sonra biz simülatör videosu da gelebilir. Her gün böyle 4-5 tane video çekerek yayınlayacağım. <clears throat>
Evet arkadaşlar.
Gönderiyor. Gönderiyorum artık.
Gönderme, gönderme.
Tamam.
Göndermelisin. Yine gönderemezsin, gönderemezsin. Gönderme.
Tamam göndermedim ya.
Gönderme.
Arkadaşlar bakın şimdi ne yapacağım. Kale boyutunu
Kale boyutunu bir tık yükselt.
Ateşli şutu aç. Ateşli şutu aç.
Ya buz saha. Bırak.
Hayır ya, ateşli şut.
Ateşli tut. Her şutumuz ateşli gidecek.
Evet.
Hayır.
Tamam, ben oynamayacağım seninle.
Ya üf ya. Bomba top.
Hayır.
Tamam hadi ateşli şut yaptım. Kale boyutunu o zaman bir tık küçültüyorum. %75 yaptım. Ya da %100 kalsın. Maç süresi 140 güzel. Stadyum. Aa, benim stadyum 4 de varmış. Bu yok, bu kötü. Bu daha kötü. Tamam. Stadyum 4 kaydet. Gönderiyorum.
Hayır evet.
Üf hadi Emir ya. Oturduk seni bekliyoruz hadi. Attım.
Evet, oturup seni bekliyorum.
Emir attım. Ben de seyirciler arkadaşlarımız da bekliyor.
O da doğru. Bir dakika.
Attım hadi attım.
Hayır bir dakika, hayır. Hayır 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 hayır. Hayır.
Arkadaşlar bu da benim kuzenimin hesabı.
Bana sadece biraz zaman ver.
İmkanı yok çünkü kaydı kapatmama 5 dakika kaldı. Onun da böyleydi arkadaşlar.
Tamam hadi. Avatar değiştirdim.
Attım.
Avatar.
Attım.
Avatar değiştirdim.
Belli arkadaşlar bu kapışmadan sonra videoyu kapatmak zorunda kalacağım. Emir'in karakteri de bu arkadaşlar.
Daha yeni değiştirdim.
İki oyuncu da sahada ve maç başlıyor. Top atışıyla maç başladı.
Bak her şut ateşli olacak. Ya bu ne oğlum?
Şansını kafayla denedi.
Oğlum bana niye vermedi bu?
Ateşli topu
Oğlum bu ne?
Hızlı vur.
Oğlum bu ne ya? Ben bununla bir daha oynamam.
Rakibinin kafasını
Ya ağzını sıçayım ya.
Son ateş bükücü.
Niye o böyle oldu bu?
Topu düzelttim buzla. İyi yaptın değil mi?
İyi yapmış mıyım?
Olması oldukça zor.
Niye ateşli değil lan bu?
İyi vurursa gol olur.
Ben düzelttim işte buzla.
Bunlar nasıl goller
Ama o bir sezon.
Sonra ağları yaktı. Gol, mükemmel bir gol. Direkt geçit Sub-Zero misali buzlar.
Ya ben niye buz attım? Bebek olacağım şimdi.
Ateşli topu
Ya arkadaşlar ben bu ne ya?
Sen de topa bas.
Sen daha hızlısın. Bak.
Nasıl ben daha hızlıyım? Alakası yok.
Harika bir gol.
Arkadaşlar bu benden 50.000 kat daha hızlı ya. Ben çıkıyorum, böyle iş olmaz olsun.
Lan hayır hayır. Hayır.
Arkadaşlar böyle iş olmaz olsun ya.
Ateşli şut. Havadan vuruş.
Ateşli şut gönder. Yuhu. Hayır hayır.
Direkt geçit vermiyor. Yine alt tarafa doğru vurdu.
Ateşledi. Kalesinde devleşti. Direkt.
Ben ateşli şut çalışmıştım.
Yukarıdan gol peşinde.
Kaleciliği de çalıştım ateşli şutta.
Direğe çarptı.
Nasıl çalıştın ama?
Yerden bir şut. O nasıl bir şut? Ateşli topu havadan gönderdi.
Yoksa ben ateşli şut golü yaparım.
Tamam, ben çıkacağım.
Hayır bak çıkma.
Çıkacağım oğlum, bu ne ya?
E bana ne?
Ben oynamıyorum arkadaşlar.
Sonra buz sahası deneyelim.
Sonra imkanı yok. 3 dakikamız kaldı.
Hayır hayır, kamera kapalıyken buz sahası deneyelim.
Bir dahaki videoda deneriz onu.
Ama yine de biz deneyelim.
Direği sapladı ve gol vurdu ve gol. Havadan ateşledi. Rakibinin ağları deldi.
Hiç bu kadar gol yememiştim <laughs> senden.
Havalandırdı. Ateşli şutu
Bir de daha 129. dakika.
Ateşli topu
Arkadaşlar ben çıkıyorum, bununla zaman harcamam.
O nasıl bir
Maçı terk edip kaçtı diyor senden korkup.
Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Sizleri seviyorum. Keyifli izlemeler. Görüşürüz.